Bahçeşehir bölgesinde kaldırımda oturan kediyle yoldaki yılan kavga etmeye başladı. O ilginç anlar ise kameralara yansıdı. Kaldırımda bekleyen kediyle yolda duran bir yılan karşı karşıya geldi. Yılanı pek umursamaz gibi duran kediye yılan önce hamle yaptı. Ancak kedi pençeleriyle yılanın saldırısını bertaraf etti. Ardından yılan tekrar saldırmak istedi. Kedi tekrar yılanın saldırısını pençeleriyle önledi. Ardından kaldırımda duran kedi ders vermek istercesine yılana pençe darbeleri vurunca yılan çareyi kaçmakta buldu. Havaların ısınmasıyla birlikte özellikle Bahçeşehir bölgesinde, kırsal kesime yakın bölgelerde çok sık yılan ihbarı aldıklarını belirten yetkililer ise vatandaşlara yılanlar konusunda dikkatli olunması gerektiğini belirtiyorlar.